Merhaba, ben terapist Meral UÇARI. Bugünkü YouTube videomuz daha çok sık karşılaştığımız ancak çoğu zaman fark edilmeyen bir konu ele alıyoruz. Bir konuyu ele alıyoruz. Anne gölgesinde yetişkin bir kadın olamamak. Daha önce erkeği irdelemiştik, anlatmıştık. Bu sadece bir anne kız ilişkisi değildir. Bu bir kimlik gelişimi konusudur. Bir ayrışma sürecidir. Bir yetişkin olabilme kapasitesidir. Ve bugün hem bilimsel hem klinik örneklerle bunu derinlemesine sizinle birlikte konuşacağız. Anne kız ilişkisinin psikolojik yapısı nedir? Önce bunu ele alalım dilerseniz. Anne kız çocuğunun ilk aynasıdır. Kız çocuk anneden bakar dünyaya. Annenin onay ve eleştirileri, duygusal yaklaşımı, sevecenliği veya mesafesi. Kendi kadınlık hikayesi. Kızın kadınlık kimliğinin temelidir. Annenin kadınlık hikayesi kızın kadınlık kimliğinin temelini oluşturur. Eğer anne kendi olmakta zorlanan bir kadınsa, kız çocuğunun yetişkinliği de kısıtlanır. Bilimsel bağlamda bunu nasıl anlatalım? Bağlanma ve ayrışma nedir? Bowen'ın aile sistemleri kuramı der ki, ayrışmış, ayrışmamış çocuk büyüse bile duygusal olarak küçüktür. Yani yaş büyür ama benlik gelişimi maalesef ki büyümez. Ayrışma eksikse eğer sınırlar zayıf olur. Suçluluk belirgindir. Benlik saygısı düşük kalır. İlişkiler bağımlı, kaçınmacı olur. Bu anlamda e, bir danışan örneği vereyim dilerseniz. Bir danışanım şöyle anlatmıştı bu konuyla ilgili hikayesini. kırk yaşındayım ama hala annemin eleştirisi beni on iki yaşıma döndürüyor. Bu kadın aslında yetişkin hayatı değil, çocukluk korkularının yönetim şeklini hala yaşıyordu.
Çok üzücü tabii ki. Anne gölgesinin türleri neler olabilir bunlar sizce? Biraz evvel de bahsettim. Eleştirel anne. Sen zaten her şeyi yanlış anlarsın ve yanlış yaparsın. Kız çocuğu yetişkin olduğunda bile özgüvensizdir. Bu şekilde davranılan bir kız çocuğu. Fedakar anne ise eğer şöyle olur, şöyle gelişir. Aşırı vericidir ve kızında bu suçluluk yaratır. Kız çocuğu kendini anneye karşı hep borçlu hisseder. Bir başka roldeki anne, kontrollü anne. Her karar üzerinde söz hakkı ister kendisine. Kız çocuğu bağımsızlaşamaz bir türlü. Bir başka roldeki anne, kırılgan anne. Çok hassas görünür. Kız çocuğu annesini üzmemek için kendi duygularını yok eder. Artık annesinin duyguları vardır. Bilimsel açıdan bu konuyu ele alırsak, içsel eleştirilmiş, içselleştirilmiş ebeveynin sesi. Psikodinamik kuram bu durumu şöyle açıklar. Çocuk büyüdükçe dıştaki anne sesi içsel bir sese dönüşür çocukta. Kadın yetişkin olduğunda kendi kararlarına güvenemez, güven duyamaz. Ben buna karar veremem, annem daha iyi bilir. Annesinden onay arar. Eleştiriyi çocukluk gibi algılar. Anneyi üzmekten korkar. Çünkü o içsel ses hala bir otoritedir onda. E, bu konuyla ilgili bir başka danışan örneğini vereyim. Bir danışanım ilişkilerde hep aynı sorunu yaşıyordu. E, partnerime bağlanınca suçluluk hissediyorum. Sanki anneme yanlış yapıyormuşum gibi geliyor diyordu. Evet, gerçekten böyle söylüyordu. Bu anneyle duygusal ayrışmanın gerçekleşmediğinin göstergesidir. Maalesef. Çok üzücü. Tabii bu şeyden çıkılabilir. Kadının hayatındaki etkileri, anne gölgesinde kalan kadın Kimliğini tam oluşturamaz. Ben diyemez. Hayalini kurduğu hayatı, kendi hayalini kurduğu hayatı yaşayamaz. Hep annedir gölgesi. İlişkilerde güçlü, kararsız bir salınım yaşar. Suçluluk duygusuyla hareket eder. Anne odaklı bir vicdan geliştirir. En önemlisi yetişkin olduğunu hissedemez. Artık büyüdüğünü hissedemez. Hala kendini on iki yaşındaki o çocuk olarak görmeye devam eder. Ayrışmanın psikolojik sonuçları nelerdir? Kronik suçluluk, onay bağımlılığı, karar verememe, kimlik kayması, bunlar dört çeşit şey oluşabilir. Yine bir danışan örneği vereceğim. Bugün biraz fazla örnek verdim ama örneklerle anlatmak daha kalıcı oluyor akılda. Eşimle kavga ettiğimde anneme konuşuyorum, koşuyorum. otuz altı yaşındayım ama kendimi hala kız çocuğu gibi hissediyorum. Bu örnek ayrışamamanın evlilik dinamiklerine etkisini gösterir. Daima evliliğinde annesinden onay ister. Çözüm yolları nedir? İçsel anne sesi ile yetişkin sesini ayrıştırmak gerekir. Suçluluk duygusu tanımlanır ve yönetilir. Nerede suçluluk duygusu duyuyorum ve bu duyguyu bertaraf etmem gerekir gibi. Kişisel sınırlar güçlendirilir. Ayrışma becerisi davranışsal olarak çalışılır. Kendini bir birey olarak sahiplenme pratiği yaptırılır. Annenin duygularını taşımayı bırakmak öğretilir. En önemli gerçek ise anneyi sevmek başka bir şey, annenin hayatını yaşamak başka bir şeydir. Artık siz yetişkinsinizdir. Yetişkin olmak, anneden kopmak asla değildir. Sadece kendi merkezine dönüp kendi merkezine geçmektir. Son söz olarak bugün anlattığımız şey birçok kadının hikayesi. Anne gölgesinde kalmış olmak bir kader değildir. Fark etmek, yüzleşmek ve kendi yolunu seçmek mümkündür.
Bir başka konuda, bir başka videoda buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın diyorum. Ee, kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Sorularınızı yanıtlamak üzere buradayım. Bekliyor olacağım efendim. Sevgiyle kalınız.